KAHRAMANMARAŞ TOPRAKSIZ ÇİLEK SERASI projemizdeyiz. Artık yavaş yavaş sona geliyor. Dikime yaklaşıyoruz. Kokopitler dağıtılıyor. Yer örtüsü seriliyor bir yandan. on iki dekarlık bir topraksız çilek serası. Kahramanmaraş Dulkadiroğlu'ndayız. Sac çilek katırlarımız, sehpalarımız. Kokopitleri dağıtıyor arkadaşlarımız. Bir hafta on gün sonra fide dikeceğiz. Çok sıcak var, onun için bekliyoruz şu an. Etrafı polikarbon seramızın. Oluk altı beş metre yükseklik. Düşük basınçlı sisteme sistem, sisleme sistemimiz yapılmış durumda. Damla sulama tesisatı çekilecek hemen kokopitin bitmesini takiben. Soruları olanlar arayabilirler. Sonları boş bırakmayın yalnız. Bak bir, bir iki tane baktım. Sonlarda boşluk bırakmışsınız. Sona, sona kadar dayayın.